Tüm 83 tane okulumuzun tamamında bakım, onarım çalışmalarını, temizlik çalışmalarını biz üstlendik. Dışı, içi, boyası, badanası, sırası, akıllı tahtası ne varsa arıtmalı su sebili koyduk. Ve çocuklar gidiyor arıtmalı su sebilinden ücretsiz bir şekilde sularını içebiliyorlar. Sonrasında lise son <clears throat> sınıf öğrencileri hem de orta son sınıf öğrencileri, başkanım bizler dershane veyahut da ek ders alma, soru çözme, soru kaynakları bulmada zorlanıyoruz. Bu anlamda bize destek olur musunuz dediler. Biz de proje ürettik. ArnaAkademi dediğimiz muazzam bir platformu gençlerimizin hizmetine sunduk. Şifrelerini verdik. Ücretsiz bir şekilde girebiliyorlar. Ücretsiz ring servisleri yapıyoruz değil mi? Çocuklarımız bize dedi ki ya okullarda sıkıntı yaşıyoruz. Otobüsler gelmiyor, ulaşamıyoruz evimize, geç gidiyoruz, geç geliyoruz. Bunları Arnavutköy'de bu süreçte daha sıklıkla duyacaksınız. Yani ücretsiz ring servisi, ücretsiz çocukların kullandığı ArnaAkademi platformu gibi birçok alanda duyacaksınız. Gençleri, çocukları, efendim hanımefendileri, yaşlıları, tüm bireyleri böyle masalar etrafına toplayıp fikir alışverişi yapıyoruz ve oradan da biz avantajlı çıkıyoruz.